Ben müzik açacağım dedi ya.
Vallahi karnım
What is this team? Bu nasıl team?
oynarız.
Ben müzik açabilir miyim? Sizi duymasam olur mu? Ayıp mı olur?
Ayıp olur. Koduğum. Tövbe. Böyle bir böyle bir teklif mi var ya?
O zaman ayıp yapıyorum.
<laughs> Ben müzik açsam sizi duymasam.
Ya arası...
Hiç oynamadım ya ama.
Bomba serbest değil mi yine?
Yok yok değil.
Değil değil. Kule girişini vurdum.
Nerede adam beni ya? Bir yerden vurdu gördüm. Nerede adam? Aras arkanda Aras.
Bizim fare, bizim fare.
Aras bekle Aras.
Bizim fare.
Aras önünde helal.
Reslenmiyor ha bu kimse.
Yeni neresiydi? Yanında da ben varım.
Oğlum sen de duvarın içinde görünüyorsun bende.
Ya bırak Mustafa bırak. Adam vuracağım diyor.
O nereye restledi?
Çık girme yaptı acaba?
La yok, çık gir yapmadı da. Kule.
Ana.
Kule mi? Ya bu silah ilk çok sekiyor ya. Adam neyin üzerine koydun eğimi.
Ah kule de ya. Ulan. Ulan Berkan hep senin yüzünden öldüm ha.
Abi vallahi şu.
<laughs> Şaka lan şaka.
Abi niye şaka diyorsun? O şerefsiz yüzünden öldüm.
<laughs>
Salak. Adam daha yeni kel yirmi dört yirmi altı vurdu. Sen neredeydin o?
Ya benim orada önemli bir işim vardı.
He, kız eski sevgilini aradı değil mi?
Yok la keşke. O, o arasam şu an burada değildim kanka. <laughs>
Karakter size bak direkt söylüyor bir.
Zaten.
Kule çıktı bir tane.
Tünel öldü, bir tane daha var.
Kule res yan kuleden yan şeyden vurdum.
Tünel bir tane daha öldü. Abi iki tünel öldü. La Berkan iki tünel öldü. Tünel var.
Kule gitti. Bas bas bas.
Vuramadım lan.
Burada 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 benim ceset. Kapıda hemen.
Ben full çaldım lan orayı.
Helal lan abi.
<laughs>
<laughs>
Oğlum sıkıyorum sıkıyorum. Lan karambole bir tane vurmaz mı insan ya?
Vuramaz. Sen sen vuramaz.
Sinir etme beni bak, oynayamıyorum sonra.
Sen oyun mu oynayamıyorsun çene?
Sen daha yeni gelmeden ne güzel oynuyordum ya.
Kanka ben de böyle karaktersin işte, ne yapacağım? Kafaya da kafaya da.
Tünel var.
Niye geç geldi öldü?
Fare, bizim fare.
Oha lan ölüyordum ha. Resmi mi bırak?
Kule girişi resleyecek.
Cevap.
Reslemedi ama kuleye çıkmış olabilir.
Tünel. Ne yapıyorsun oğlum?
Ee, biri fiş mi çekti ya da lak mı?
Lag lag düştü. Öf be Aras be, hepsi senin mi?
Ben de o karakterlerden istiyorum ya.
Aç ağzını yapsın versin.
Serbestlik yap.
Kanka silah baksana. Mustafa abi silah bak. Tara bak. Bu düz gidiyor kanka, tara bir. Hile gibi.
Eksiği yok lan silahın.
Hasan o silahtan bende de var.
Lan şuna bak.
Ama şeyinden var.
Yalan.
O S S O mu ne var ya ondan var.
Sendeki kötü işte abi, dandik.
<chuckles>
<laughs> Niye oğlum aynı silah?
Ay bu yılbaşısı. Ayşe bu ne onu? Ya bomba atmayın arkadaşlar, ayıp bir şey ya.
Ha beni çek, beni çekti şaka gibi.
Ben attım oğlum o bombayı.
Kas takmış, kas var kas.
Kim bomba atıyor?
Onlar atıyor ya. Vay arkadaş ya.
Kas var kas. Aa, fiş çekti.
Beslenmiyor.
Res res. Aras reste kanka. Aa.
Hasan ben
Vuramayacak Aras. Ya salak ya. Sağına soluna bakma hiç.
Nasıl girdi lan şerefsiz?
Ee, dördüncü elden itibaren
Ama
E geri düşecek.
giremiyor ya.
düşecek yer o.
Düşer düşer o M S ile duramaz.
İnternetten.
iki bin yüz mü?
Aynen.
Fizan kazandı amına koyayım.
dört.
Biz geçen ay kazandık mı?
Hayır hayır.
Kaybet. Ben yüzünden.
Ana kuleres. Adam kule altı sağ. Çok az canı var. dört vuruş yemiş.
Sana bak Hasan'a.
Hasan ne yapıyorsun? İkili combo, üçlü combo.
Hile. Anasını satayım hile.
Hile, hile ananı satayım.
Ya neyim ben ya? Fazla iyiyim bu oyun için. Çıkıyorum ben hemen.
<laughs>
<laughs> Oğlum bir önceki oynayan Berkan'la <laughs> şimdiki Berkan'a bak.
Abi o arada geliyor ben sana.
Ama arada geliyor. Oran, oran da iyi geldi de tutmadı sonunda.
Kötü kalmış arkadaş.
Tamam şimdi yine geldi.
Kule vurdun.
Hadi.
Tünel var. Tünel istiyor. Benim arap.
Lan hiç ölmeden bitirecektim. Bitiremedim ya.
Başaramadık abi. Aras.
İyi başarı.
Kanka ben hiç ölmedim bak.
C'de adam. Geldi. C'de tekrar.
Kapanışı güzel yap.
Biri kuleden geliyor.
Kapanışı güzel yap.
Hepsi geldi önünde.
Oo.
Ya canım çok az kaldı.
Allah'tan uzatsın slotu bana. Şimdi izle.
<laughs> Oo, Hasan Reis.
Baba kızdı.
Bu var ya, bu enkazın altında falan kalsa bu yaşar abi on on beş gün. Her boka şey tedbirler.
<laughs>
Allah göstermesin. Şerefsiz ya.
<laughs> O nasıl benzetme?
Her şeye tedbiri var lan. Viper takıyor yok işte şu dövme mövme takıyor. Yan kule.
<laughs>
Hayda lan ölmedi ya lan. Burada burada benim ceset. Besliyor tünelde.
Tam nazar değdirdim öldüm ama.
Of, ağzıma geldi.
Hissettim kanka. Dişinden çıktı böyle.
Onların farkı. Onların farkı.
Kanka orada atamadı tek. Adam Veysel'le giriyor. Uzağa kaçtı.
Bak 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 T K'ya bak.
Atamayacak ki.
Ama ekran sallanıyor.
Deprem mi oluyor?
Ne?
Deprem mi oluyor?
Kanka ekran bomba gelince sallanıyor ya.
Evet.
Abi sik gibi sallanıyor. Buldum. Bunlar da bomba üstüne bomba atıyor. Bomba iş.
Siz de bomba atsanız eliniz tutmuyor ki bomba. Atmayı bilmiyorum.
Bomba beni şey yapmıyor, etkilemiyor da o sallantısı beni etkiledi.
Ya yok artık. Kule altı sağ. Sağ kule altında. Ortada.
Lan vurun lan yan kuleye resti lan. Vurun lan şunu. Allah sizi kahretmesin depremi ya. What is this team? Bu nasıl team?
Adam ağzıma red attı abi.
Aras, Aras. <laughs> Hayır çok güzel oldu.
Harbiden ağzıma red attı bildiğin. Sol kule sağ. O, hepsi ortada lan. Sollu sağlılar. Resakları yok. Ortada. Sağ kule altı.
Neyse slot böyle kalsın.
Ya bu artist paşa bak ha. Yürü oyna. Reste reste.
Oo adamın eğimi cidden çok iyi ya.
Aras reste gel kanka. Basit Atlayabilirsin.
Nasıl bir geleyim amına koyayım.
Atla. Atla karşı. Bak nasıl atladın gördün. Bomba at öldür kanka kendini. Ben bir tane
Öyle yapacağım zaten.
Burada benim ceset. Benim ceset de şeyin orada. Tam benim cesedin üstünde.
Bomba atayım mı?
Atma atma atma.
Atma atma.
Berkan yanında, hemen yanında yanında.
At artık amına koyayım.
Kutunun dibinde. Beyler benim cesette iki tane.
Bir bomba.
Benim ceset iki tane.
Bomba atıyorlar, ben de atıyorum.
Orospu çocuğu.
At at.
Atma.
Resliyor resliyor resledi.
Lan nereden gördün sen beni? Geri zekalı.
Ya bravo bravo. Biraz. Niye böyle yapıyorsunuz ya?
Ya
Değil lan.
Adamlar ağzımıza bomba atıyor.
Lan oğlum ilk başta atmadılar, atma dedik. Ama tö ağlayacaksın mı ya?
üç eldir, üç eldir bomba atıyor adamlar. üç, bu dördüncü.
Ağlama lan.
tamam tamam oğlum tamam.
Yeter Hasan, ne ağlıyorsun ya?
Ya. Vay efendim neymiş, bomba atmışlar.
Olabilir şeyler bunlar.
Bugün etek giydim diye işlem yapayım. Neymiş efendim yapram gibi. Oyunun kastı amına koyayım bombalarını ya.
Oyun değil bilgisayar o kanka.
Benim cesette artık yok.
Ya. Neyse kanka.
Burada burada. Tam bak bombayı attım yerde. Ben ona uçacağım birazdan.
Amına koyayım nasıl çaldı ya köpek.
Ben uçtum kanka.
<laughs>
<laughs> Ağla.
Tamam dedim edelim olmadı.
Dün seni gördüm.
Ya sen görme beni ya.
Kanka senin görsem o koca şeyini görürüm.
<laughs>
Şu an burada, burada var abi.
Burada burada.
Benim burada, benim burada, benim burada.
Aa burada burada. Mustafa benim burada.
Gel gel Esra. Sol aşağıda var.
Solda hemen. Kanka tam solda. Hemen sol.
Demedim ki
Ananı.
Allah kahretsin. Hemen solda dedim çıktın öldün.
O ölür var ya o var.
Arasında attı bombayı vuramadım. Lan bir kişi kaldı. Alın.
Market açık değil.
Kanka benzinlik açık. Benzinlik varsa oraya git.
Kanka var da biraz uzak amına koyayım, şimdi yakalarlar ya böyle.
<laughs>
Kanka sen sizin şirkette izin alamıyor musun sen? İzin belgesi yok mu?
Var şakasına dedim. Benim izin var normalde.
Çık.
Ama bir şeye ihtiyacım yok ki, sadece merak <laughs> ettim.
Ha, olsun öğretin çık.
Oğlum öyle de şimdi ne diyor adam, burada ne işin var diyor bu sefer.
Burada iki kişi önünüzde.
Nasıl zıpladı arşa kadar? Oh, biri uçar, M S uçarak geliyor ya.
Aa, ama olmaz ki ya.
Aman koyayım. Red
<laughs> Eğleniyorum. İyi bir adamlar almıştı geçen. <laughs> Mustafa abi videonun başlığını böyle alsana.
<laughs>
Taşaklı güçlüyüz, Ankara güçlüyüz.
Taşaklıyız, çüklüyüz kanka.
Yani güçlüyüz aslında, tebrik ederim.
Ne Toldiç? Toldiç bir daha var.
Burada burada.
Aldım. Toldiç'e res. Hemen önünde. Ya piçin oğlu nasıl bomba attı ya? Nerede o amıncı?
<laughs>
<laughs>
Oğlum Hasan bugün sen yoktun, bir eğlendim var ya.
Ben yokum Ben yokum diyorum.
<laughs>
Kalbimi kırdım.
Alan şaka güldü ya.
Bomba atıyorlar, şey yapıyorlar.
Aynen.
Ben de sağa sağa gidiyorum. Bu yerde soldaymış bu sefer.
Vay arkadaş be.
Adamlar, adamlar gözükmüyor bu arada.
Kaleciyle bayağı oynamıyor.
Çünkü adamlar yok abi.
Hasan
Basıda basıda adamlar, basıda bekliyor. Şaka gibiler. Resti resti Berkan.
Sola geçti.
Oha çaldı.
Ne sandın?
<laughs>
Şerefsiz Hasan.
Iron beş O G silah var adamda.
Hasan ben de pompalı alıyorum. Gidek dur.
Kanka çok zevkli oluyor ya.
Ulan ne adamsınız ya.
Kaç çektim. <laughs>
<laughs> Emanetleri çek.
Çek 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 çek.
Ben de alacağım ondan.
Beyler yolu açın. Ölüm makineleri geliyor. Anam bombayı tuttum.
Oha burada. Hepsi burada, hepsi burada lan. Basmışlar şerefsizler. Tek yedik. Hepsi önünde kanka. Kaç kanka kaç. Mustafa vur artık hepsini.
Başta küçücük ya. Ananı sikeyim, beş canım var.
Burada.
<laughs>
Ya. Beş canım var, ölmedi. Oho.